Aşağıda da takım arkadaşı var Ersin. Doğu havada yakaladı.
Ersin çok güzel bir sprey geliyor.
Üstüne Barış'a da yüksek hasar.
Barış G'nin bu arada canı bayağı bir azaldı. Alan dışında o da çok ucunda yani.
Ersin'den temiz oyun geliyor bu arada. Şimdi bir bomba Barış'a doğru.
Ersin o bomba tutar mı?
Etkili bir bomba bu arada o.
O bomba tutar mı?
Oynamamıza gerek yok aslında orayı. Biz alanı terk etmemiz lazım. O alanda bizi
Tamam tamam tamam.
Şuradan
rushlayamayacak.
Okey okey, mantıklı
kaskı falan alayım. Araba.
Bak dibimize araba geldi.
mantıklı mantıklı.
Araba.
Duydum.
Önden de araba geldi.
Düş.
Belli.
Bak bundan sonra bir araya geldik. Ben turnuvalarda beni daha çok övüyorsun.
<laughs> Hop bu arada Mezarcı A V M denemeleri dört x'te M dörde geçti şimdi. Barış Bıra orada salana çarpınca çok kötü pozisyonda kaldı.
Mezarcı da çok güzel bir sprey. Barış Bura'nın bayağı bir canı azaldı.
Barış Bıra'nın oradan çıkışı yok. Yok yok, arka taraftan vuracaklar.
Oo. Barış Bura çok kötü kaldı orada ya.
Evet ve Kaos'tan Doh almış kili Mezarcı'ya gösterdi.
Evet. Derken
A V M ile vuruş yaptı.
Mezarcı e, ilk kilini Barış Bura'yla çekti
Ee, go çıkıyoruz. Yasnaya'ya. Ee, Tokilere.
Yasnaya'nın neresine?
Tokilere. İşarete. Ben fırladım tarladan. Tokiler dolu olabilir. Dolu olursa başka bir yere alacağım.
Hadi bakalım.
Çok kasıyor. Boş
Bayağı
Ulan dolu.
gibi duruyor ama. Dolu. Dediğim yer dolu.
Ne yapıyoruz?
Nereye alıyoruz?
Sağa doğru gel. Araya gir. Tamam, buradaki tokileri aldım.
Çok yiyorum abi. Galiba sıkıştım.
Sağdan gel.
Kit basıp.
Sislememiz lazım seni.
Aa, çok kötü pozisyon. Sağlı sollu aradayım abi. Hiçbir şey yok yapacağım ya.
Ha, seni ee, çatı onu oraya almaya çalışırsan yok.
Alamam abi.
Geçtim.
Bitti zaten.
alanda.
Turnuva gibi ya, on beş oyuncu var.
Evet.
Yani şu alana on beş oyuncu ben sığdıramam.
Yalnız Barış G'nin o attığı nade çok güzel tutarsa ki tutacak sanırım, ikili almayı başardı.
Tuttu bile.
Oy! Barışçı'yı bir bomba daha gönderiyor oradan.
Bir bomba daha gönderdiğinde
Yalnız dikkat etmesi lazım. Mehmet Uğur yakalanabilir.
O onu da buldu.
Mehmet Aa,
Onu da buldu.
Yakalandı.
evet onu da düşürdü.
İlhan şimdi orada hayatta kalan son oyuncu.
Oraya basılır mı? Bu arada net basılır gibi.
Basılır, basılır.
Net basılır
Yani
Ben basarım ya.
gibi.
basılma, ben de olsam basardım.
Arkadaşları gitti. Arkadaşları gitti.
Evet.
Şu an o bölgeye ulaşacaklar sanırım.
Yok, vazgeçtiler galiba. Bu arada
G M B'ler bu arada tehlikeli geliyor.
Vezir Bey direkt öldü sanırım.
Bak G M B'ler tehlikeli geliyor arkadan.
Evet. Doç mezarcıyı düşürmeyi başardı. Kerim de bu arada Doç'u düşürdü.
Düştüm. Tuttunuz beni.
Doğu bir dakika.
Aldın onu, aldın değil mi doğru?
Do- Doğu koşuyorum. Doğu koşuyorum.
Tamam,
Gel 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 gel.
Geldim
Tamam
piklemiyorum, piklemiyorum,
tamam.
buradayım.
piklemiyorum, piklemiyorum.
Doğu bende, pikleme abi. Düşmek yok şu an.
Çok güzel. Zırhım yok.
Sol.
Sol evde de adam var.
Tamam, bütün infoları toplayalım.
Bizim sol tepede de adam var.
Abi açık.
Marked a location.
Ses aldım.
Barış abi millet açıklıkta yer alırsa polis kalkanlarıyla bizi geçirtmezler Barış abi.
Düşme var mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Gazi Ersin Yekin'i V S S'le düşürdü.
V S S mi?
Evet. Bu alanda V S S.
O enteresan. Yani en sevmediğim silah oyundaki bu arada.
En, en sevmi. Ben de onu diyecektim.
Ve sesi gelmiyor, hiçbir yerden infosunu alamıyor.
Mıs mısı diyorum ben ona.
İnsan paranoyak oluyor derken Gazi bu arada e, taş kafayı da düşürdü V S S'te.
<laughs>
Bu arada iyi açıldı.
Aynı takımdan iki oyuncuyu düşürüyor.
Evet, Gazi tek başına bir de onu da belirtelim, takım arkadaşları öyle.
Doğu'dan güzel bir bomba yine.
Yok.
Alan çok açık yalnız. Buraya çıkarken bu fightlar yaşanacak.
Barışçı Gazi'yi düşürmeyi başardı.
Evet, Gazi ve takım arkadaşları elenmiş oldu yedinci olarak şimdi.
Bagilliler.
Tamam gördüm. Bir tanesi airdrop'un arkasında, bir tanesi buggy'nin arkasında adam.
Tamam. Tamam.
Gazim
Harikasın.
Çok güzel.
be. Özür dilerim.
Tam altımızda.
Aşkım.
Barışçı smoke içerisine altı x spreyler M dört ile.
E, tarlada şu an gözüne kestirdiği birkaç tane takım var sanırım. Bir oyuncu var.
E tabi evler hala güvenli alanda.
Evet, alana ölenler de var bu arada. Amigo alana öldü.
Takım birin iki oyuncusu yerde bu arada o tarla içerisinde.
Evet.
Ersin ya da Blat. Taş kafa hala hayattaydı diye bakıyorum. Yok, Blat hayattaymış.
Evet, bu arada kodlarımı sıkıyor ekran.
Tamam. İndiğim gibi duvarın yanında kalkan atacağım büyük ihtimalle.
Benim bu evde.
İki tane aldım, iki tane aldım. Barış abi iki aldım burada. Önümüz, önümüz geldi.
Hop indim aşağıya.
Şunu al, şunu al, şunu al, bunu al, bunu al.
Bir tane daha aldım, bir tane daha aldım. Aldım onu. Aldım onu, aldım, aldım.
Aldın mı onu?
Onu aldım.
Çok güzelsiniz, çok güzelsiniz. Can doldur, can doldur,
Doğu tutuyorum, doğu tutuyorum, doğu tutuyorum.
Tamam
can doldur.
Hiç sıkıntı yok abicim.
tamam tamam tamam.
Sen sen keyfine bak.
Sislerimiz var.
Keyfine bak.
Bomba attı. Bomba bana gelmesin.
Aşağıda da takım arkadaşı var Ersin. Doğu havada yakaladı.
Ersin çok güzel bir sprey geliyor.
Üstüne Barış'a da yüksek hasar.
Barış'ın bu arada canı bayağı bir azaldı. Alan dışında o da çok ucunda yani.
Ersin'den temiz oyun geliyor bu arada. Şimdi bir bomba Barış'a doğru.
Ersin o bomba tutar mı?
Etkili bir bomba bu arada o.
O bomba tutar mı?
Bir bomba daha.
O bomba...
Tutmaz ya. Çok uzak.
Bu arada
Keyfine bak.
Bomba attı. Bomba bana gelmesin.
Bombam yok benim. Oraya atacağım. Alan onlara verdi.
Adamların önleri smokluyorum, bekle. Bomba.
Bombalar geliyor.
yerine bakar mısın? O ikinci katta kaldı herhalde.
Baksana Toki'ye kadar gidiyor bomba.
Ersin bomba stoklamış. Pandemiden dolayı olabilir.
Ersin bombacı mülayim olabilir mi?
Aslında güdümlü bir bombasını izlerdik onun ama
Tutturamadı.
çok güzel bir cover'ı var şu anda. Çok tatlı.
Çok avantajlılar bu arada ya.
Ama ama taş kafa şu an yerde.
Ama güzel smoke. Oo, Doha doğru bir sprey geldi bu arada.
Onun yerini biliyor. Evet.
Barışçı'yı da Doh.
Olabilir. Bu arada Barış yan yana geldi Ersin.
Adamların önünü bombaladım.
Onları bombalayabiliriz.
Sisliyorum adamların önünü. Bir tanesi açıkta duruyordur.
Bir dakika, smoke,
Sisliyorum.
Sisler varken girelim mi?
smokluyorum. Smoklayın, smoklayın, smoklayın.
Smokluyorum adamların önlerini.
Bay aha.
Barış abi yaklaşalım yavaş yavaş.
Kalkan lazım.
Smoke atıyorlar, dikkat edin.
Ben yattım.
Ay şey, bomba atıyorlar şeyin içine. Dikkat edin.
Gördüm o şeyin polisin arkasında.
Helal.
Çok güzel.
Barış abi. Teksin orada. Ben sağdan seni koru- korumaya çalışacağım.
Aynen biz de buradan gidiyoruz.
Yekin'le.
Oo, Vural da sürünüyor Doh'la beraber sağdan. Ersin'e doğru açıları olacak o.
Oo, yerleri bir tık daha iyi sanki.
Bak o samanlık var ya öndeki.
ikiye üç pozisyon yalnız.
Barış bu arada Molotov var dibinde. Evlerini Doh Ersin'i düşürdü.
Oo, Ersin çok ıslandı.
Dost şu an görebilir.
Molotov bıraktı. Tam önümde. Çok iyisin.
Helal.
Düştü.
Son bir, son bir, son bir, son bir. İşte bu be.
Çok iyi.
Barış pushluyor ve burada. Çok temiz bir galibiyet. Çok temiz bir galibiyet geldi.
Evet. Güzel bir galibiyet geldi.
Beklediğimiz galibiyetti bu arada Barış G, Doh ve Vural'dan. Yüksek de kill sayısına da ulaşmayı başardılar.
Aynen.
Tertemiz oyun geldi.
Barış.
İyi.
İşte bu abi.
Çok iyi, çok iyi.
Oyun bu. Oyun bu.
Çok iyi.
Oyun bu.
Let's fucking go!
Lanet olsun.
Nice.
Barış abi aşağıda vardı ya iki kişi. İkisini de aldım ben onların. Farkında mısın biliyorum ama sonra çıktım önü aldım.
İçinden geçtin oğlum milletin. Biz dedik takım dört biraz fazla olur dedik ama dinletemedik.
Ah.
Yapacak bir şey yok. Güzeldi. Hepinize ellerine sağlık.
Ellerinize sağlık abi.
Çok güzel rotasyon. Çok güzel rotasyon tahmini yaptık bu arada.
Elinize sağlık abicim.
Ama Vural'ın dört kill alıp üç yüz yetmiş iki hasar atması, benim iki kill alıp dört yüz
Harikaydık.
Benim de
seksen üç, Doğu'nun bir kill alıp altı yüz yirmi beş vurması.
Barış abi şöyle, Barış abi açıklayayım mı?
abi ben üç kaskan dolayı.
Ben hep arkayı tuttum ya. Sonda da çıkar çıkmaz zaten yani bu dört kili çıkar çıkmaz aldım, öyle söyleyeyim size. Sonra ondan önce hiç bir kişiye damage bile vurmamıştım.
Bu arada farkında mısınız bilmiyorum ama imkansız başardık şu alanda.
Evet, harbiden öyle.
Alan onlardaydı. Önümüze kalkan yoktu. Direkt bam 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 girdik. Sisleri attık.
Bende bir tane vardı ama sisler var ya, sisler çok iyiydi.
O hayat kurtardı. E oğlum öyle ben S iki G'nin maçında izledim.
Sisler hayat kurtardı.
Herkes önüne sis atıyor, öyle rushlıyorlar.
dört, altı, yedi kill mi be? yedi kill mi be?
Çok iyi. yedi ki birinci olduk.
Nice.
yirmi puan.
Birincilik.
yirmi yedi puan.
yirmi puan, yirmi yedi puan.
Hadi oğlum dörtte dört yapalım.
Mis gibi be.
Arkadaşlar.